Merhaba, İ M T Hoca kanalına hoş geldin. yirmi dokuz günde L G S Matematik kampımızın yirmi dördüncü günündeyiz ve ikinci videodayız. M E B sorar dediğimiz üçgenlerin birinci bölümünden üçgenin yardımcı elemanları, üçgen eşitsizliği ve üçgen çizimi ile alakalı sorular çözeceğiz. Video ders notlarım ve sen hazırsan hemen derse başlıyoruz. İlk soru şu şekilde: yukarıda verilen A B C üçgeninde A B ile B C uzunluğu birbirine eşit. Şimdi A B ile B C uzunluğu birbirine eşitse şöyle ben bunu notasyon yapayım. Bakın A B ile B C uzunluğu birbirine eşit. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. D E ile A C de birbirine paralel. Bakın şununla şu birbirine paralel. He, C E D doksan altı derece. Neresi o C E D dediği yer? C E D şurası. Bakın doksan altı derece. Hmm, hocam şimdi burada paralellik olduğu için hani o Z var diye bakın Z. Burası nokta açıysa burası da nokta açı olacaktır. Ve nokta nokta bakın ikizkenar bir üçgen var. yüz seksenden doksan altıyı çıkarırsak ondan altı çıktı. dört, on yediden dokuzu çıkardığımızda sekiz, seksen dört dereceyi kırk iki kırk iki paylaşırlar. E o zaman burası da kırk iki olur. Açı ortay olduğu için. Burası seksen dört ise burası da seksen dörttür. B açısının ölçüsünü bulmak istiyoruz. seksen dört, seksen dört ne yapacak arkadaşlar? Burası dört, dört daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı, yüz altmış sekiz yapacak. Şuraya kalan açıyı bulmak için yüz seksenden yüz altmış sekizi çıkaracağız. Bulmaca gibi değil mi? Ondan sekiz çıktı. iki, yediden altı çıktı. bir, on iki derece olmuş oluyor arkadaşlar. Burada bakın geçen yıl gördüğünüz o Z kuralı var ya, hani iç ters açılar olayı var ya, onu burada kullanıyoruz arkadaşlar. Hatta göremediniz diyelim onu, tamam mı? Hemen ne yapın? Şöyle soruyu çevirmeye çalışın arkadaşlar. Görüyor musunuz şimdi Z'yi? Yani burası kırk iki ise burası da kırk iki. Burası nokta ise burası da nokta açı. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu. doksan altı, yüz seksenden doksan altıyı çıkardım. seksen dört, kırk iki, kırk iki. Paylaştırdım seksen dördü ikizkenar üçgen olduğu için. O burası kırk iki, burası da kırk iki, seksen dört. E burada da bir ikizkenar var. Burası seksen dört, burası seksen dört. O zaman seksen dört, seksen dört, yüz altmış sekizi yüz seksenden çıkarırsam buraya on iki derece kalmış oluyor değerli arkadaşlar. Yukarıda yani ilk soru ama bayağı zor bir soruydu ha, fark ettiysen. Yukarıda verilen şekle göre D A C'yi bulalım. D A C şurası. Şimdi burası elli derece ise burası da elli derece. İkizkenar üçgen ya. Taban açıları eşit. elli elli yüz. O zaman burası ne kalıyor? seksen. seksenden yirmi dördü çıkar yalnız. Buranın tamamı seksen çünkü. Ondan dört çıktı altı. yediden iki çıktı beş. elli altı derece olarak bulduk. Bir önceki soruya bak, bir bu soruya bak, değil mi? Ya olabiliyor işte. Şimdi bu üçgende e, B D, şu B D A B C'nin açıortayıdır. Yani şunun açıortaymış. O zaman buraya çentik çentik yap böyle. A B D bak A B D üç x artı iki bölü dört. C B D x bölü iki artı yirmi.
E tamam, bunlar birbirine eşit olacağına göre üç x artı iki bölü dört eşit olmalı x bölü iki artı yirmiye. Paydalarını eşitleyiver. Bunu iki ile genişlet. Bunu dört ile genişlet. Paydaları at artık. üç x artı iki eşittir iki x artı seksen. E hocam. E'si şu. iki x'i bu tarafa çek. Artı ikiyi bu tarafa gönder. üç x'ten iki x çıktı. Ne kaldı? X kaldı. E seksenden iki çıktı. Ne kaldı? yetmiş sekiz kaldı. Al sana x yetmiş sekiz, bu kadar. Tamam. Denklem çözme var aslında, değil mi? Aşağıdaki kareli kağıtta bir A B C üçgeni verilmiştir. Köklü sayılardan kaçamazsınız arkadaşlar. Bu üçgenin alanı altı yüz milimetre kare olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu üçgenin alanını bulmak için kenar ve kenara ait yüksekliği ne yapmanız lazım? E, çarpıp ikiye bölmeniz lazım. E, bu kenara bakalım. Bak şimdi bu kenar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı x. Tamam mı? Kenar altı x. Yüksekliği çat yüksekliği çizdim bak, görüyor musun? bir, iki, üç, dört x. O zaman altı x çarpı dört x bölü iki altı yüz yapacak. Üçgenin alanı yapacak. Buradan şu ikide iki bir kere, dörtte iki iki kere. E sonra altıda altı bir kere, yüz, altı yüzde altı yüz kere. iki x kare yüz ise bir tane x kare elli. E o zaman kökünü alırsan sen bunun x eşittir kök elli. Çünkü x karenin kökünü aldın x, ellinin kökünü aldın kök elli. O da yirmi beş çarpı iki olduğu için beş kök iki. Yani senin şu bir tane kare uzunluğun beş kök iki anlamına geliyor. Kareköklü ifadeler burada da bizi buldu arkadaşlar. A B kenarına ait yükseklik yirmi kök ikidir. Evet, bir, iki, üç, dört olduğu için dört kere beşten yirmi kök ikidir. Doğrudur. A B kenarına ait kenar ortay ile yüksekliğin, bakın A B kenarına ait kenar ortay dediği şey şuradan geçecektir arkadaşlar. Kenar ortay ile yüksekliğin kestiği noktaların arasındaki uzaklık beş kök ikidir. Yani bir kare olduğu için beş kök ikidir. Doğrudur arkadaşlar. A C kenarına ait yükseklikle A B kenarına ait yüksekliğin kesiştiği noktanın C köşesinden uzaklığı on kök ikidir. Şimdi A C kenarına ait yüksekliği çizeceğim ben. Şuradan geçmesi gerekiyor. Tamam mı? Sonra A B kenarına ait olanı da çizeceğim. O da oradan geçmesi gerekiyor. Ama bu biraz daha sıkıntılı bir şey. O bir dursun arkadaşlar. Bak sorularda bunu yapabilirsiniz. B C kenarına ait kenar ortayın. Bak şimdi B C kenarına ait kenar ortay dediği şey. Bak B C'nin ortası burası. Kenar ortayı nereden geçecek? Buradan geçecek. Tamam. Ee, sonra diyor ki B C kenarını kestiği noktanın A B kenarına uzaklığı on beş kök ikidir. Arkadaşlar şimdi bak bunun A B kenarına olan uzaklığı on beş kök iki olamaz. Neden? on kök ikidir. Nasıl on beş kök iki olsun? Yani bu yanlış. Külliyen yalan diyorlar ya. Aynen öyle. Geçti. Şimdi hocam peki bunu bize bir gösterir misin? A C kenarına ait yükseklikle A B kenarına ait yüksekliğin kesiştiği nokta. Bak şimdi. O yükseklik şöyle geçsin. Tamam mı?
Diğeri de diğeri de mecbur buradan geçecek. Onların kesişim noktasından geçecek. Tamam. C köşesine olan uzaklığı. Şimdi A C kenar yüksekliği A B kenar yüksekliğinin kesiştiği noktanın C'ye uzaklığı. Bak C'ye olan uzaklığı tam o kesişim noktası. bir, iki görüyor musun bak iki birim uzaklıkta on kök iki. Biraz çizimlerde kaymış, kayma olmuş olabilir ama dediğim gibi hani oradan anlamazsan şu bariz yanlış ya. Ya bariz yanlış yakalayacaksın. Soru hakikaten kallavi sorulardan. Koy L G S'ye sırıtmaz yani. Gerçekten. Aşağıdaki kareli kağıtta verilen noktalar kullanılarak bazı doğru parçaları çizilecektir. Ali P noktasından başlayarak eğimi üç bölü dört olan bir doğru parçası çiziyor. Şimdi bak P noktasından başlayıp eğimi üç bölü dört olan çiziyorsa bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Şunu çizecek bu vatandaş. Tamam mı? Çünkü eğimi üç bölü dört olacak diyor değil mi? E o zaman al sana üç bölü dört. Peki sonra diyor ki Ali kaldığı yerden çizdiği doğru parçasıyla eşit uzunlukta olan bir doğru parçası daha çiziyor. Bak eşit uzunlukta olan bir doğru parçası daha çiziyor kaldığı yerden. He, Ali daha sonra çizdiği doğru parçaların uç noktalarını birleştirerek bir üçgen oluşturuyor. E buna göre Ali'nin çizdiği üçgenin kenar ortaylarından biri olabilir. Hangisi olabilir? Şimdi E L mi, F M mi, F K mi, F Z mi bakacağız arkadaşlar. Şimdi buradan devam edip eşit uzunlukta bir doğru parçası çizeceksek bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şöyle çizmemiz gerekmez mi arkadaşlar? Çizdik. Sonra bunların bakın Ali çizdiği doğru parçanın uç noktalarını birleştirdi, bir üçgen oldu. Bunun ortası kenar ortayı olacak arkadaşlar. Şimdi Ali'nin çizdiği üçgenin kenar ortaylarından birisini bulmak istiyorum ya. bir, iki, üç, dört burası. bir, iki, üç, dört burası. O zaman F M olur arkadaşlar. F M nerede? B seçeneğinde doğru cevap B olmuş oldu. Ya denilen şeyi, tarif edilen şeyi yaptığınızda ki eğimi de bilmeniz gerekiyor bu arada. Önceki derste anlatmıştık bunları değil mi? Önceki derslerde. Ee, çizeceksiniz ama işte. Ben o yüzden temel konu anlatımında arkadaşlar çizin. Bunları çizmek, bu tarz soruları yapmanızı kolaylaş. Bak size ha hocam bize çizdirirler mi? Abi böyle soru sorar işte. O zaman çizmediysen daha önceden bir elin ayağın titreyebilir Allah korusun. O yüzden ne yapacaksın? Önceden çizeceksin. Hazırlıklı, antrenmanlı olacaksın. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan A B C üçgeninde, bak hemen A B C üçgenini çizelim, tamam mı? A B C. A B on dört, B C on, A C küçüktür B C. He, şu A C B C'den küçük olacak. Burası küçüktür on olacak. Yani x küçüktür on diyelim. Bize A B C üçgenin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Arkadaşlar şimdi bak burası on dört ya.
X dediğimiz değer on ile on dördün toplamından küçük olacak. Yani yirmi dörtten. on dörtten onu çıkardınız. dörtten de ne olacak? Büyük olacak. X aynı zamanda bir de ondan küçük olacak. O zaman sen ne demen gerekir? dört küçüktür, x küçüktür on demen gerekir. O zaman senin alabileceğin değerler beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdur. O zaman senin kaç farklı değerin olur çevre için? beş farklı değerin olur diyebilirsin. Gerçekten güzel sorular bakın. Şimdi burada A C B A D'nin açıortayıdır. Bakın B A D'nin şu A C açıortayı. O zaman şöyle diyebilirsin. Ya buralar böyle eşit olacak. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? Burası yüz yirmi derece ise burası altmış derecedir. yüz seksenden yüz yirmi çıkardın altmış. doksan altmış burası otuz derecedir. yüz sekseni tamamlamak için. Burası da otuz derecedir. Aa hocam o zaman burası altmış, burası doksan, burası altmış, otuz derecedir. Tamam. A C büyüktür C D. A C büyüktür C D yanlıştır arkadaşlar. Çünkü orada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Yanlış. C D büyüktür A D. Bak C D büyüktür A D. Nasıl olacak o? C D burası, A D burası. Mümkün değil. Çünkü A D daha büyük. Büyük açının gördüğü kenar. A B büyüktür B C. A B büyüktür B C. Evet bak A B altmışın gördüğü, B C otuzun gördüğü. Bu doğrudur arkadaşlar. B C büyüktür A C. B C burası, A C burası. Ya şimdi B C otuzun gördüğü doksanın gördüğünden nasıl büyük olsun? Mümkün değil. O yüzden doğru cevap Ceyhan'dır. Bir e, açı kenar e, ilişkisiyle alakalı sorudur. Şimdi aşağıdaki görsel birde verilen on eş basamaktan oluşan merdivenin basamaklarından her birinin kalınlığı dört santimetre. Basamaklar arasındaki mesafeler on iki santimetredir. Görsel ikide verilen sekiz eş basamaktan oluşan merdivenin eş basamaklarından her birinin kalınlığı beş santim, basamaklar arasındaki mesafeler on beş santimdir. Tamam hocam. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Burada bakın bir, iki, üç, dört aralık var ama üç tane kalınlık var. Yani o zaman şöyle düşüneceksin. on çarpı, yani burada on eş basamaktan oluşuyor diyor ya. O zaman on bir tane şu aralıktan olacak diye düşünebilirsin. Çünkü hani üç tane basamak olduğunda bakın bir, iki, üç, dört tane aralık oluyor. Bu, bu işte bu arkadaşlar burada çok önemli. O zaman diyorum ki on iki çarpı on bir hocam. Tamam. O da ne yapıyor? on iki, on iki, yüz otuz iki yapıyor. Sonra on tane de eş basamak olduğu için arkadaşlar on çarpı dörtten kırk da oradan geliyor. Ne yaptı? yüz yetmiş iki santimetre yaptı. Bu bir. İkincisine geldiğimde burada sekiz eş basamak var. sekiz kere beşten kırk santim kalınlık oldu. Ama dokuz tane de aralık olacak arkadaşlar. Aynı mantıktan bakın. bir, iki, üç, dört.
üç basamak varsa dört aralık var. sekiz basamak varsa dokuz aralık var. on beş çarpı dokuz. O da ne yapıyor? dokuz kere beş kırk beş. dört elde. dokuz kere bir dokuz. dört elde olduğu için yüz otuz beş e, yaptı. O zaman e, yüz otuz beş ile kırkı toplarsak yüz yetmiş beş. Burası yüz yetmiş beş. Burası yüz yetmiş iki. Şimdi bize diyor ki merdivenin alt uçları arasındaki şu mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş beşi topladığınızda topladığınızda ne yapıyor? yedi, yedi, yedi daha on dört, iki, üç yüz kırk yedi santim yapıyor. Bu da üç virgül kırk yedi metreden küçük olacağını gösterir. Bak üç virgül kırk yedi metreden küçük olacak. Şimdi şunu içeri göndermene bile gerek yok. Zaten dört olmuş. Olmaz. Bunu içeri gönder. dokuz çarpı üçten kök yirmi yedi beşten de büyük oluyor. Kök on beş kök on altıya çok yakın, dörde çok yakın. Bu bak daha ortada bile değil. Buna baktığında bak dört çarpı ikiden kök sekiz. Evet bu olabilir arkadaşlar. üç virgül kırk yediden küçük. Doğru cevap ne oldu? Denizli oldu. Güzel bir sorudur bakın. Çok harika sorudur yani. Şimdi ölçüleri verilen üçgenlerden hangilerinin tek bir üçgen olarak çizilip çizilmeyeceğini bulalım. Şimdi böyle altmış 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 diye verilmiş. Hocam bu çizilebilir diyorsunuz ama şimdi şöyle de çizebilir bunu. Böyle de çizebilir. Kenar uzunluğu hiç verilmemiş ki. En az bir tane kenar uzunluğu verilmeliydi. O yüzden tek bir üçgen çizilemez arkadaşlar burada. Burası dört. Bakın şimdi bunun taslak üçgenini çizin. A, B, C. A, B dört. B, C sekiz. B açısı seksen. Al. Kenar, açı, kenar. Bak. Kenarların arasındaki açı verilmiş mi? Yani birbirini takip ediyor mu her şey? Tamam. Çizilebilir. altı, sekiz, iki. Bak bu çizilemez. Neden? Çünkü sekiz dediğiniz kenar altı artı ikiden küçük değil. Yani bir kenar iki kenarın toplamından küçük olması gerekiyor. O yüzden çizilemez. Ha burada şey diyebilirsin. Hocam ben bunu cetvel pergelle çizerim. Nereye çiziyorsun ya? Üçgen çizilme şartını da sağlamıyor ki şey olarak. Üçgen çizimini sağlamadığı için. Ya. Burası sekiz, on, elli. Bak çizelim taslağını. A, B, C. Burası sekiz. Burası on. C açısı elli. Çizilemez arkadaşlar. Neden? sekiz ile onun arasındaki açıyı vermesi lazımdı. elli burada, on burada, sekiz burada. Nasıl olacak bu? Bu da çizilemez. İki, iki kenar ve bir açı verildiğinde o açı arada verilmesi gerekiyor. Kenar uzunluklarının arasında. O yüzden bu çizilemez. Zaten nasıl çizeceksiniz deneyin. Çizemediğinizde görürsünüz arkadaşlar. Tamam. Aşağıda verilen üçgenler çizilirken verilen, verilen ölçüler e, üçgen üzerine yazılmış. Çizimler hangi aletler kullanılarak yapılmıştır? Arkadaşlar burada cetvel ve açı ölçer gerekir. Cetvel, açı ölçer gerekir. Burada kesinlikle cetvel, pergel gerekir. Burada açı e, İki tane açı verilmiş. Burada bir kenar uzunluğu verilmiş. Siz burada şunu yapabilirsiniz. Burası seksen, burası yirmi ya. yüz. Burayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani hani bu çizilemez diye düşünüyorsunuz ya, çizilebilir. Buradaki açıyı bulduğunuz için altıyı çizersiniz cetvelle. Daha sonra açı ölçer kullanıp seksenleri çizdiğinizde bu üçgenin çizilebildiğini görürsünüz. Hani çizilmiyor hocam diye atlamayın hemen. Tamam. Şimdi burada verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi bilinirse tek bir A B C üçgeni çizilebilir. Bakalım. A B X. Bak şimdi A B X olmadı. Kenarlar aradaki açı değil. X Y Z sadece açılarla olmaz. B X C. B X C. Evet olur bak. B X C. Kenar, açı, kenar. Birbirini takip etmiş. O zaman bu oldu. A C Z, A C Z. Kenarlar, açılar bu şekilde olmaz. Arada olması lazım da açı. O yüzden bu çizilemez. Aşağıda verilen A B C üçgenlerinden hangisinin çizilebilmesi için cetvel ve pergel kullanılmalı arkadaşlar? Tabii ki sadece kenar uzunlukları verildiğinde cetvel pergelle çizebiliyoruz arkadaşlar. Diğerlerinde açı ölçer de gerekecektir. Şimdi bir A B C üçgeninde, tamam mı? Başka soru var mı burada? Son soru. seksen derece A açısı, A B ile A C birbirine eşit. Bak şöyle çizelim onu. A B C, A B ile A C birbirine eşit altışar santim. Şurası seksen derece. E hocam şuraları da bulabilirsiniz. ellişer derece bu ikizkenar üçgen olduğu için. Şimdi A C altı çizilir. Tamam. Daha sonra B A C, B A C seksen derece çizilir. Tamam. Sonra B C A, B C A elli derece olacak şekilde B noktası belirlenir. Tamam. B C A, B C A tamam. Sonra A B C üçgeni birleşir. Olur bu ya. Bu olur. Şuna bakalım oluyor mu? A B altı santim çizilir. Daha sonra C A B, C A B seksen çizilir. Sonra A B C. Hayır. A B C seksen değil ki, bu olmaz. elli elli A B C, B C A elli elli. Ama buradaki uzunluğu bilmiyorsun. B A C seksen. Hayır. Bu mümkün değil arkadaşlar. Kenar uzunluğunu kullanmamış ki hiç. A B altı, A C altı ve e, B açısı seksen. Hayır. Alakası yok. Yani okuduğunuzu anladığınızda zaten soruyu bir kere de üçgen çizimi yaptıysanız bunlarla alakalı rahatlıkla yorumlayabilirsiniz aslında. Arkadaşlar ödev son çeyrekten test bir, test iki, test üç, test dört, test beş, test altıdır. Ee, ödevi yapıyorsunuz. Öğrendiklerinizi pekiştirmeniz ve kendinizi geliştirmeniz açısından ödevleri yapmanız önemli. Ve yirmi dördüncü günün sonuna geldik. Üçgenler birden M E B Sorar videomuz da sona erdi. O zaman yirmi dördüncü günde benim için bitmiştir. Sizin için bitmemiştir. Neden? Çünkü ödevleri yaptıktan sonra sen burada çarpıyı atacaksın. Evet, bir dahaki günde videolarda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.